Selam Cicuvlog Times izleyicileri, bugün sizlerle beraber Blackpink'in videolarında söylediği Türkçe sözleri göstereceğim. Öncelikle biliyorum o kelimeler Türkçe değil ama Türkçeyi çok andırıyor diye. Son olarak videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ve yeni attığım videoların ilk izleyicisi olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Her neyse, çok uzatmadan videoya geçelim.
Baby 널 세상은 우리 걷지 못할 테니까.
Every time I show up, make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up.
걷잡을 수가 없는 걸.